İsmini söylesen de olur.
Tam karşıdalar.
Silah ver.
Abi veri Barış D P var. Barış D P var.
Ah, kanka yok şey öf, aldım.
Aldım.
Eyvallah.
Adamlar iniyor lan.
Yanıma geldi. Şurada.
Ee, Burhan abi oynuyorum. Barış ev.
Canı az onun.
Barış bomban var mı?
Bomba.
İn. Kapıdan aşağı atladı. Abi sislemen lazım.
Onu düşürdüm.
Sis
Çok iyi. Gelme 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 abi gelme.
İki, iki nak.
Help!
İki nak.
Lan! La pusmuş. La pusmuş şurada ya.
Diğerini çektim.
Watch out!
Başladı abi bana geldi.
Onu bayılttım. Üç numara.
Başladı. Beni çekecek.
Üç numara orayı bayılttım ben.
Yok başkan adam var.
İkisi de baygın.
Tamam.
Abi ses vermiyor.
Buna koyayım Barış.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Balkona çıktı. Ya
Bura temiz mi?
Marked a location.
onu abi ikisi de bir can. İkisini de düşüremedim. Şu evdeler bak şuradalar.
Düşman görüldü.
İki kişiler.
Fatih, Fatih çatıya al. Ka çatıya al.
Marked a location.
Aynı.
Aldım aldım.
Çok yedi.
Lan Barış dışarıdakine mi sıktın?
Evet kanka.
Hı.
Sol tarafta var.
Onun canı az bitti. Baydı.
Düşman görüldü.
Şu, şurada var. Bir kaldı evde.
O iyi yedi.
Oy.
Dur lan dur lan.
Ya geri zekalı.
Son mermi.
Fatih, Fatih bu taktiği unutma.
Baba şu,
Marked a
Bu taktik işe yaramıyor
şuradan bir yerden
location.
bugün.
Ha valla.
işaretimden ateş sesi geliyordu az evvel bu taraftan.
Marked a location.
Kaldırma kaldırma.
Aynen.
Kaldırma abi kaldırma. Al oğlum.
Hmm, iki yüz yetmiş beş.
Mermim kalmadı ya.
Abi önce şuraya oynayalım.
Watch out!
Şuraya evlere.
Evlerde birini gördüm de büyük ihtimalle bot. Koşması bota benziyor.
Barış aşağı iniyor. Barış aşağı iniyor.
Watch out!
Abi değil değil değil.
Yukarı değil ya. Önümdekinden bahsediyorum. Yukarıyı görmedim ben. Ben de gördüm.
Sis var karşıdaki çat.
Help!
Dur ya. Tam şurada.
Marked a location. There are enemies nearby.
Ağaçta.
İşaretini kanka. Ben ka cover'ım. Önümde de baygın var. Şunu da çekiver ya. O bayılttı, ona gitmesin ki.
Ona da ben sıktım ama o mu bayılttı?
Sanki, sanki o bayılttı öyle diyebiliyorum.
Abi burada biri kaçıyordu ya.
Vay adam ya, nasıl vurdu beni o? Aldım oğlum. Çok bir tanesini az çıktı.
A M R var.
Kamera var da dürbün yok baba.
Gel atayım, altı var.
E, al kanka marketten. Allah Allah, ondan biz verelim.
Fazlaysa
Attım.
Baba şu adamı rahatlığa alıştırmayın. Gitsin marketten alsın. Oyunda para mı yok?
Sen ne attın? Uzi mi attın gerçekten?
canım yok kanka.
<laughs> Yere Uzi atmış.
Ha buzu attım valla.
<laughs> Oğlum Uzi'yi niye atıyorsun? Uzi. Aha. Aha Fatih, evet. Buyur Fatih.
Oo. Tamam abi gösterin.
Dur da kardeşim, göstereceğiz.
İn kız aşağı.
Barış.
I got supplies.
İn kız aşağı.
Barış yelek var.
İn yürü.
Yok
Kanka şu an
İçeri git.
yok yok.
gelemem oraya.
Arkamızdan bir attı. Az önce Bolt Plaza tarafından attılar.
Adam var.
He.
Kar mar sıktı ya.
Old Plaza tarafından mı attılar abi?
Mid'de
Bence burada acı.
Düşman görüldü.
hiç ses yok mu?
Oğlum bak o kesin bize pustu. Tek atacak. Önümde ses mi aldım lan? Bir dakika.
Oğlum bir tane içecek olmaz mı ya? Oyundaki içecekten bahsediyorum babacığım.
<laughs>
Şimdi değil. Teşekkür ederim. Aslan.
Abi kaldırmaya bakalım mı ya?
Şu drop'u bir... Drop'a gelen olur mu ki? Önüme drop düştü benim. Ben bakıyorum.
Sen bu bak hayır.
M K var, üç set var. Ben üç setim oğlum zaten.
Burada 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 Levo.
Aha. Geliyorum.
Relax.
Barış çekme daha.
Kanka D P'yi biliyorsun. D P bir kere ateşlendi mi?
Burada önümdeler.
yirmi dördü varmış abi. La kafa mı gördüm değil mi sanki karşıya geçen?
Adam görmüş olabilirim kanka.
Değil lan, burayı lootlamamışlar. İçecek yoktu hiç.
Aa kaçıyorlar.
Vay.
Üş.
beş G çıktı mı ya? Çıkmış.
Hey yavrum be.
Ne yapayım ben daha ya?
Çatıya çıkacaktım, beceremedim ya.
Bitti mi?
Bitti de vermeyin diyorum abi şu silahları bana diyorum. Yok.
Abi bu adam var ya dehşet vahşet yemin ediyorum.
İlla bunlar.
Aa, ses geldi orada.
Metan ses yapma.
Hayır ya. He.
Araba.
Araba.
Aş, araba iniyor.
Araba.
Bas spreyi.
Dayı o bayıldı mı bana mı öyle geldi?
Abi gözükmüyor. Ya.
Gözükecek.
Mermi de kısıtlı. Levent şurada da baktan göremiyorum. Şu taşta. Sen görebiliyorsun eğer. Kaçtı oradan. Kaçtı oradan.
Önümde.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Sağ çapraza çıkacağım.
Barış sana geliyor.
Çok iyi.
Abi alana gir, alana.
Sağ çapraza çıkıyorum.
Ev var, ev var, ev var.
Ev var da alana gir, siktir et.
Ev var.
Hangi ev?
Ee, üç yüz kırk.
Marked a location.
Tamam.
Çok yedi benden. O giremeyecek. Alana düştü kesin. Adam benim oğlum. Aldım onu.
Holid. İtoli.
Oha lan, canına bak. Alana düşeceksin,
Tamam, arkamız da
Evet oğlum da.
çabuk gel.
temiz olduğuna göre.
Ya.
Geldi. Durdu önümde. Birisi sağdan açıldı.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Şu tarafa geçti. Sağa doğru devam ediyor.
Barış alman lazım onu ya. Helalim var Barış.
Helal.
Bak baba bir tanesi de şu kayada beyler.
Marked a location.
Ya bitirme be, bitirme. Evladım, bitirme ya. Barış oraya bomba alsana ya. Arkaya doğru at bomba.
Bir tane sis attım.
Çocuğu.
Tamam.
Barış ne yapıyorsun?
Ya kardeşim seçmiyor ya.
A V M'yle Fatih'te kaldı.
Fatih onu
Awesome.
Ay, birini de ben almıştım. Çok iyi oldu.
Victory belongs to us. We're the best.
Babalar sözünü tutar. Ya şu Asus'taki keskin nişancı on birden on ikiye geçemedi. Kafayı yedim.
Annen ne yapıyor?